Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genel Merkezi'nde çocuklar ve engelliler için hazırlanan düzenlemelerin tanıtım filminde rol aldı. Erdoğan'ın kendisine Tayyip Dede diye hitap eden bir çocukla yaptığı sohbet renkli diyaloglara sahne oldu.
Tayyip Dede, annem kutusundan iyi çıkartmadığı için arkası kopmuş.
Neresi kopmuş?
Başbakan Erdoğan dördüncü kez dede olmanın mutluluğunu yaşamıştı. AK Parti Genel Merkezi'nde de çocuklar ona Tayyip Dede diye hitap etti.
Bizim de kravatım var ama.
Öyle mi?
Tayyip Dede, annem kutusundan iyi çıkartmadığı için arkası kopmuş.
Neresi kopmuş? Ay, niye kopmuş? Hı? Niye kopmuş? Bak benim de kravatım var. Senin de kravatın var.
AK Parti Sosyal İşler Başkanlığı Genel Merkezi'nde engelliler ve çocuklar için düzenlemeler yaptı. Hazırlanan tanıtım filminde Başbakan Erdoğan da yer aldı. Erdoğan da çocuklarla birlikte onlar için hazırlanan taburelere oturdu. Onlarla yakından ilgilendi. Başbakan Erdoğan tanıtım filminde rol alan çocukları kucağına alıp sevdi. Hatta nezle olan bir çocuğun burnunu sildi.
Şey yok mu ya? Selpak yok mu? Ver bakayım bana selpak. Gel buraya. Temizlenmiş.
Yoğun siyaset çalışmalarına kısa bir mola veren Erdoğan, çocuklar için hazırlanan oyun alanını da incelemeyi ihmal etmedi. Erdoğan'a Sosyal İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Nükhet Hotar da eşlik etti.
Partimize gelen anneler, babalar buraya geldiklerinde çocuklarını bu oyun parklarının içerisine bırakıp çocuklar oyun parklarında istediği gibi oynarken, eğlenirken onlar da buradaki görüşmelerini yürütebiliyorlar. Personelimizin aynı şekilde çocukları burada oynuyor, burada eğleniyor, burada vakit geçiriyor.
Erdoğan bu kez siyasi gündemden uzak farklı bir nedenle kameraların karşısına geçmiş oldu. Çocuklarla hoş bir zaman geçirdi.
Tayyip Dede, annem kutusundan iyi çıkartmadığı için arkası kopmuş.
Neresi kopmuş? Ay, niye kopmuş? Hı? Niye kopmuş? Bak benim de kravatım var. Senin de kravatın var.